Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Videoma geçmeden önce arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, e, videolarımdan anında haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini açmanız yeterli. Bugünkü videomda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu kabine toplantısının ardından açıklamalarını, e, alınan tedbirleri sizlere aktaracağım arkadaşlar. Pandemi dolayısıyla vakaların artışından sonra Sayın Cumhurbaşkanımız yeni tedbirler getirdi. E, Ramazan ayına e, olarak bu alınan tedbirlerin uyulmaması halinde veya vakaların hala devamlı bir şekilde artması halinde Ramazan ayından sonraki ayda daha sıkı tedbirlerin getireceğini de belirtti. Öncelikle arkadaşlar sekizinci ve on ikinci sınıflar eğitimine devam edecek. Bunun haricinde eğitim uzaktan eğitimle devam edecek. Yani ilkokul, ortaokul zaten e, uzaktan eğitimdeydi. Şu anda açık olan ilkokul öğretimde uzaktan eğitimine geçiş sağladı arkadaşlar. Sadece sekizinci sınıflar ile on ikinci sınıflar yüz yüze eğitime devam edecek. Bunun dışında düğün salonları, kafe, spor salonları kapatıldı arkadaşlar. Sabah beş ila akşam on dokuz sıfır sıfır arasında sokağa çıkma serbest olacak. Akşam on dokuz sıfır sıfırdan sabah beşe kadar e, sokağa çıkma kısıtlaması getirildi arkadaşlar. E, hafta sonu sokağa çıkma e, kısıtlaması devam ediyor. Şehirler arası seyahat yasağı getirildi arkadaşlar. Bu tedbirler şimdi bu şekilde. Dediğim gibi vakaların artmasına yönelik devamlar olursa Ramazan ayından sonrakinde yine kabine toplantısının ardından Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ımızın daha keskin kararlar alacağını kendisi bizzat dile getirdi arkadaşlar. İnşallah bu tedbirler kapsamında e, pandemi hayatımız biter ve eski yaşantımıza geri döneriz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ve Sağlık Bakanımızın da dediği gibi mesafe, maske ve hijyen kuralını elden bırakmayalım.